Part 2. Evet arkadaşlar, şimdi noodle'larımızı getirdik ve şimdi hazırlıyoruz. Talha da orada ne yapıyor?
Part 2 arkadaşlar.
Talha da orada suları hazırlıyor. Hadi onun yanına gidelim.
Arkadaşlar biz 5 bardak su koyduk.
Evet ya, belki yetmez diye ısıtıyoruz.
Şimdi arkadaşlar bunda bir büyüğümüzden yardım alarak
Suyu ısıtıyoruz. Biz tencerede yapmayı çok görmüyoruz. Bence şimdi noodle'larımızı açmaya koyalım bu hazır olana kadar.
Arkadaşlar bunu yaparken sıcak suyu yaparken bir büyüğümüzden yardım alıyoruz.
Evet. Evet, Talha şimdi bıçak almaya gitti. Şimdi bunu bir şey yapacağız. Açacağız.
Arkadaşlar bıçak alırken de bir büyüğümüzden yardım alıyoruz.
Küçüğünü getir, küçüğünü.
Ben de ablamdan yardım alıyorum.
Evet, şimdi bir alttaki benim, zaten part 1'de görmüşsünüz. Üstteki de Talha'nın.
Acaba
Küçükleri nerede?
Küçükleri yok.
Bulaşık makinesine bak istersen. Arkadaşlar ben de kamerayı bir yere sabitleyeyim çünkü tek elimle açamam ben bunları yani. O yüzden hemen bir yere sabitleyip geliyorum. Evet arkadaşlar, kamerayı sabitledim. Şöyle bir saniye. Aa, düşüyor. Bir dakika. Nasıl yapacağız? Şöyle. Oldu, tamam. Bıçağımız şöyle. Buna çok dikkat ediyorsunuz, tamam mı?
Arkadaşlar lütfen.
En önemlisi bu zaten. Çok dikkat ediyorsunuz. Ben şimdi hemen açıyorum bunu.
Arkadaşlar ben bunu tüketirken büyüğümüzden yardım aldık. Arkadaşlar nasıl çok tüketmeyin.
Evet arkadaşlar, çok zararlı yani. Biz belki 2 haftada bir kere yiyoruz.
Evet, hatta belki ayda bir
Aynen, belki ayda bir kere. Öyle karışık gidiyor yani. Şey, poşetini çıkardım.
Her gün yemeyin çünkü çok zararlı olur.
Bunu da Talha'ya veriyorum. Talha da bunun kapaklarını açıyor. Ben de poşetlerini açıyorum. Bu da bunu açarken. Aa, bunun poşeti yokmuş. Tüh ya, çok üzüldüm. Ben gördüm ki poşeti çıkmadı.
Acaba parasının çok olması.
Oo, şöyle görünüyor.
Benimkisi de şöyle.
Onunki daha iyi bari. Şöyle çatalım bulunuyor.
Hop.
Bunda bir tane daha sos vermiyor mu? Aa!
Ben Indomie aldım arkadaşlar. Ablam da şey almış.
Bir şey diyeceğim.
Verona almış ama.
Ben düşünüyordum burada sebzeye bir tane sos verir. Niye böyle bir şey ya? Hii, ben o tavukludan alsaydım olacaktı ya. Keşke Talha beni... Ay sen niye bunu yaptın?
Bence
Koparmasaydın şöyle üstüne şey koyacaktık, tabak koyacaktık böyle.
köylü abla köylü.
Sen bunu yırttıkça koyamayacağız. Neyse yine de sade koyarız.
İyice Nasıl yani anlamadım.
Boş ver. Evet arkadaşlar, şimdi biz masamıza geçelim. Tezgahımıza geçelim. Piş, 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 piş. Tarçın. Tarçın benim kedim arkadaşlar. Şu miyavlayan piş piş piş. Bekle, atıyorum. Maması olmadığı için sucuk vereceğim. Piş piş piş. Al kızım. Tarçın ye ye.
Piş, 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 piş. Aa sen de piş piş. Bu siyah benim kedim değil. Sarısı da aslında benim kedim değil ama vereyim dedim. Yani onlar da hayvan değil mi sonuçta? Piş, piş, piş. İstiyor musun? Tarçın. Ama o sarısı gelmedi ya. Piş, piş, piş.
Su hazır.
O kediye de verelim. Hı.
Su hazır.
0 o 7.
Arkadaşlar tam 3 dakika daha hazır.
Piş, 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 piş. Al Tarçın. Al al.
Tam 3 dakika.
Tamam yeterli artık onlara. Evet arkadaşlar, tatlı sosunu şey dökmeye başlamış. Ama ben tek elle yapamıyorum. Makas nerede? Alabilir miyim?
Orada sen tek elle yapalım. Ben dökeyim o zaman.
Olur. Ama sıcak suyu benim dökmem gerekiyor.
Ha, o zaman ben kameramanım.
Tamam, sen tutarsın kamerayı.
Ben kamerayı yaparım.
Tamam.
İlk önce arkadaşlar ben bir dökeyim kendime.
Ben yine bir suyu açayım da. Şöyle. Soğumasın. Bir şey bana ondan vermemiş.
Vermedi.
Of ya. Sadece bunu vermiş arkadaşlar. Üf.
Tamamdır.
Onu çöpe atsaydın daha iyi olurdu.
Ay özür dilerim arkadaşlar.
Ha, bir şey olmaz, alman gerek yok ki. Çöp kutusu oradaydı ama neyse.
İki tane çöp kutusu var.
İki tane çöp kutusunu attı.
Hep de neyse.
Evet. Bunu da at.
Arkadaşlar.
Şu an sen bence kamerayı tut. Çünkü ben acele şey yapayım.
Of.
Elin çok görünmesin kamerada.
Ay.
Çok sallandırma.
Evet arkadaşlar, evet arkadaşlar. 5 dakika oldu.
Arkadaşlar biz ileriki videolarımızda da yüzümüzü göstermeyi düşünmüyoruz.
Biz yüzümüzü göstermeyeceğiz arkadaşlar. Ama abone olup like atın ki
Göstermeyelim yine. Abone olup like atın sadece.
evet ya. Evet, like atın ki arkadaşlar.
Bize daha çok video gönderin.
Arkadaşlar abone olup like atarsanız bu serinin devamı da gelir.
Evet arkadaşlar.
Herkes nasıl sever. Bazı kişiler yememiştir arkadaşlar.
Tamam. Evet, yemeyen var mı yorumlara yazsın.
Of.
Veya sizin en sevdiğiniz hangisi?
Ha, bu seninki. Sen karıştırma.
Veya sizin en sevdiğiniz hangisi?
Ha.
Körili mi yoksa tavuk çeşnili mi?
Arkadaşlar ben çok körili seviyorum çünkü arkadaşlar körili tek tat çıkıyor.
Ben de körili seviyorum aslında.
Körünün tadı çok güzel. Cem bana niye bu kadar körü fazla vermiş? Acıyı da fazla vermiş ya. Her şeyini fazladan koymuşlar benim. Ya senin de türleri farklı fazla da.
Şimdi lütfen sıcak suyu dök.
Çatalını sen mi açtın o çatalı?
Ben açtım.
Ama senin çatalın koy içine.
Aa.
İçine koy.
Arkadaşlar
Ezan okunuyor, istersen videoyu durdur. Evet arkadaşlar, ezanı okuyan benim babam da. Talha, kamerayı tutabilir misin? Sıcak suyu ekleyeyim. Ve tabakta ayırdım, üstlerine koyacağım. Hemen sen kamerayı tut. Elini çok gösterme. Elini sallandırmadan elini gösterme. Tam şurayı.
Arkadaşlar eğer abone olup like ederseniz oyun videoları da gelecek arkadaşlar.
Çek bakayım, benim örtüm
Oyun videoları da yapmayı düşünüyoruz değil mi abla?
yeterli bence bu kadar, değil mi?
Bence de.
Yeterli.
Şimdi
Yeterli.
evet arkadaşlar, şimdi bekliyoruz.
Evet arkadaşlar. Tamamen böyle beklemeyeceğiz. Sıcak su orada. Çatalımızı katlıyoruz. Çatallarımızı katlıyoruz. Bu ne taraftan katlanıyordu?
Katlanma mı?
Kırılsa bana kızma. Kırma istersen sen de. Bu tarafa doğru mu katlanıyordu?
Hayır, her şey.
Böyle mi?
Seninki nerede?
Neyse gerek yok. Katlamamıza gerek yok.
Seninki nerede?
Tamam. Sadece çatallarımızı çıkartalım.
Evet, katlamaya gerek yok.
Sen kamerayı düzgün tutar mısın lütfen?
Ha, tamam. Arkadaşlar işte içi böyle. Arkadaşlar abone olup like atarsanız bu gidişle şey de yapabiliriz. Oyun videosunu da görebilirsiniz.
Evet. Brawl Stars'ta mega kutu açtık.
Evet arkadaşlar, benle ablam o Brawl Stars oynuyoruz.
Altı. Çok seviyorum Brawl Stars oyunu. Bence şimdi biz o odamızı toplayalım, masamızı. Bunlar hazır olana kadar. Hadi gel gidelim. Bizim odamız burası arkadaşlar. Hiç göstermedik size. Ve masamızın dağınıklığı. Çok dağınık. Arkadaşlar şimdi size bayram için kıyafetlerimi göstereceğim. Bir saniye.
Ben
Evet arkadaşlar. Bu benim bayramlık kıyafetim.
Arkadaşlar ben yatıyorum.
Şu gömleği görmeyin. Bunu da aldık. Şöyle.
Arkadaşlar ben de uzanıyorum.
Çok güzel, çok tatlı. Ama tamamen göstermedim çünkü sürpriz olur. Bayramda gösteririm size. O zaman masa. Gel. Kamerayı hemen aşağı doğru sabitliyorum. Hadi gel.
Evet arkadaşlar. Talha da hemen masasını topluyor. Onu rafa koyabilirsin.
Arkadaşlar biz Kur'an okuyoruz.
Evet. Şöyle pastel boyam. Arkadaşlar bu Çince bir şeyler yazıyor.
Kur'an-ı Kerim.
Ama anlayamadım ben ne yazdıklarını. Bu da benim çorabımdan kaldı. Neyse ben şimdi size takılarımı göster. Ya o da sürpriz olsun bence bayram için. Bayram için takı da aldık bir sürü.
Bu arkadaşlar bayramda da videolar gelebilir.
Annem de aldı, ben de aldım.
O yüzden abone olun.
Evet arkadaşlar bayramda çok fazla video gelemeyebilir. Kusurumuza bakmayın.
Evet, çok fazla video gelmeyebilir.
Ve ben birazcık mola vermiştim. Videolar karşısında neden bilmiyorum. Neyse. Hiç böyle keyfim falan yoktu.
Arkadaşlar lütfen acaba dersleriniz nasıl?
Ay pardon. Harry Potter okuyorum ve 100. sayfaya geldim.
Arkadaşlar hafta sonundayız ve derslerinizi ihmal etmeyin arkadaşlar.
Evet arkadaşlar çalışın çalışın. Çok çalışın.
Biz de çalışıyoruz.
Evet şimdi çalışıyoruz.
Arkadaşlar bir de karneye çok yaklaştı.
Al bakalım senin kitaplarını buraya koyuyorum. Dolabını da koy.
Arkadaşlar bir de yorumlara lütfen kaçıncı sınıfta olduğunuzu da yazın.
Arkadaşlar bu resim ben çizdim, nasıl olmuş? Ayrıca bir tane videoda Talha'ya resim çizmiştim.
Arkadaşlar
Onu çok az kişi görmüş. Niye böyle yapıyorsunuz? Çok üzülüyorum. Arkadaşlar şunu ben çizdim.
evet arkadaşlar bu hangi karakter arkadaşlar sizce?
Şunu. Şunu. Talha. Şunu da Talha.
Arkadaşlar sizce bu hangi karakter?
Talha çok seviyor bu filmi. Sonic filmini.
Bu film Sonic ben çok severim arkadaşlar. Ama ben Sonic sevmem, Metal Sonic severim. Bayağı bir Metal Sonic severim.
Bana da Metal Sonic'le ilgili sorular soruyor. Bunu da ben çizdim arkadaşlar. Ben en çok Sünger Bob'u sevdiğimde sormuş. Şöyle. Neyse hadi toplamaya devam edelim. Bu da benim resim defterim. Okulda çiziyorum. Hoppa. Ve arkadaşlar ya ben part 1'de o kediyi göremedim çünkü arabayla gitmeyeceğimizi sanıyorduk ama arabayla gittik. Ay öyle düşünüyorduk ama arabayla döndük eve işte.
Arkadaşlar hayalimiz 1 milyon abone olmak.
Evet, 1 milyondan daha fazla yapabiliriz belki, değil mi?
Evet ama daha 1 milyona ulaşmadık. Daha arkadaşlar
O zaman herkes abone olsun. Sonra da daha fazla video gelsin. Daha fazla video istiyorsanız abone olup like atmanız gerekiyor arkadaşlar.
sadece 3 abone
Şartımız bu sadece.
arkadaşlar sadece 3 abonemiz varmış. Daha yeni baktım 3 abone. Abone olup like atarsanız çok daha fazla yapabiliriz bunu.
Evet arkadaşlar canlı yayınlar bile yaparız.
İlk önce canlı yayın yapmamız için arkadaşlar 50 abone ulaşmamız lazım.
Evet.
Şöyle. Peki arkadaşlar siz kaçıncı sınıfa gidiyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyoruz. Sen de Talha dolabına koy eşyalarını. Kalemliğini de masana koy.
Arkadaşlar şimdi siz merak edersiniz. Biz söyleyelim kaçıncı sınıfta olduğunu.
Ben 6'ya gidiyorum.
Arkadaşlar ben de 3'e gidiyorum. 3'ün 3B. Şubem de B.
Evet. Ve okulun kapanmasına çok az kaldı. Ve LGS için de 2 yılım kaldı ve ben seneye doping hafızaya gireceğim.
Oo. Doping hafıza arkadaşlar ben daha doping hafızayı bilmiyorum.
Ne?
Ha, doping hafıza o. Uygulama mı?
Evet.
Anne nerede?
Sen de masanı güzelce koy bakayım kalemliğini.
Arkadaşlar gördünüz mü? Birkaç dakikada çok hızlı bir şekilde toparladık.
Evet arkadaşlar, siz de odanızı böyle topluyor musunuz?
Hatta sizde de YouTube var mı?
Hoppa.
YouTube kullanıyor musunuz yani? Yani video çekiyor musunuz siz de?
Ben YouTube'u çok seviyorum. Bu arada noodle'larımızı bence masaya getirelim çünkü olmuşlardır. Hemen getirip geliyoruz.
Ders çalışın.
Fış.